Sevgili seyirciler, guatr hastalığını duymayan yoktur. Guatr hastalığını çekenlerin sayısı bir hayli fazla. Tiroid bezi az çalışıyor olabilir, çok çalışıyor olabilir, ona ait bulgular verebilir. Bazı kişiler bu bulguların farkında olmayabilir. Kendisini bir anda sinirli hisseden, çarpıntıları olan bir kişi kalp şikayeti olduğunu zannedebilir. Oysa ki tiroid bezi çok çalışıyor olabilir. Tiroid bezinin huyunu konuşacağız bugün. Az çalıştığı zaman ne yapar, çok çalıştığı zaman ne yapar ve ne yapılır tedavi olarak, neler önerilir? Bunu uzman konuğumuzla konuşacağız. Konuğumuz Hisar Intercontinental Hospital'dan genel cerrahi uzmanı Doktor İlker Abcı. Hoş geldiniz Sayın Abcı.
Hoş bulduk efendim.
Dilerseniz önce tiroid bezinin vücudumuzun tam olarak neresinde yer aldığına değinelim ve ne önemi var bizim için.
Evet. Evet. Tiroid bezimiz boynumuzun ön kısmında yaklaşık 20-25 gram ağırlığında kelebek şeklinde bir organdır. Bu tiroid bezi tiroid hormonları dediğimiz hormonları salgılar. Neredeyse bütün sistemlerimizi etkileyen, ilgilendiren hormonlardır bu hormonlar. Bu hormonların az veya çok çalışması ile ilgili olarak da bir takım şikayetler ortaya çıkabilir. Metabolizmamızla ilgili olan bu hormonların kaynağı dediğim gibi tiroid bezimizdir.
Evet, normal çalışıyorsa zaten farkında değiliz.
Evet.
Evet, yani her şey yolunda demektir.
Evet. Evet.
Evet, dilerseniz önce az çalıştığı durumlarla başlayalım.
Evet.
Yetişkinlerde tiroid bezi az çalışıyorsa ne gibi bulgular verir?
Tiroid bezi yeterince hormon üretemiyorsa, tiroid hormonlarını az salgılıyorsa hipotiroidi dediğimiz bir durum ortaya çıkar. Bu durum kendini kilo alma, ellerde ayaklarda şişme, adet düzensizlikleri, kabızlık gibi şikayetlerle kendini belli eder. Bu durumlara karşılaştığımız zaman tiroid bezimizin az çalışması durumunu araştırmak gerekir.
Hanımlar, özellikle herhalde size uyarmak lazım.
Evet.
Kadınlarda daha sık görüyor musunuz bunu?
Evet.
Kilo alıyorsunuz, rejimlerle veremiyorsunuz. Elleriniz, ayaklarınız şişiyor, kabızlık gelişti. Bir farklılık var sizde. Hormonunuzu araştırın. Tiroid hormonunuz az çalışıyorsa istediğiniz kadar rejim yapın, kilo veremezsiniz.
Evet.
Evet, tedavide mutlaka ki çok daha iyi sonuçlar alıyorsunuz.
Evet.
Tedaviye birazdan geçeceğiz. Çok çalışıyorsa ne olur?
Hipertiroidi dediğimiz durum ortaya çıkıyor bu kez de. Tiroid hormonları kana normalden fazla salgılanıyor. Bu durumlarda da sinirlilik, çarpıntı, çok yediği halde kilo alamama gibi şikayetlerle hastaları biz karşılıyoruz. Yine tiroid testlerine bakıp bu kandaki düzeyini ölçüp buna ilişkin tedaviler düzenliyoruz.
Sayın Abcı, kulağa tabii hoş geliyor hanımlar için, gene diyeceğim kilo verememe, kilo verme, alamama ama öyle değil aslında.
Evet.
Tiroid hormonunun çok salgılanıyor olması kalp damar sağlığı açısından da sizin için endişe verici değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Ne yapabilir?
Bütün organları etkileyen bir durumdur. Sonuçta anormal bir durum. Bu şekilde kilo vermek doğru değildir. Tiroid hormonlarınızın kanda normal seviyede tutulması gerekir. Özellikle kalp damar sisteminde olumsuz etkilere sebep olur.
Tiroid bezinin büyümesi guatr adını alır. Bu özellikle kadınlarda çok sıktır. Bu yüzden özellikle tarama ve şüpheli durumlarda tarama muayenelerine gidilmesi gerekir.
Sayın Abcı, şurada buna değinebilir miyim bilmiyorum ama bazı zayıflama metotlarında ve bazı kişilerce de hastalara tiroid hormonu zayıflasın diye veriliyor.
Evet.
Biz bunu duyuyoruz.
Evet.
Adres gösteremem bilemiyorum ama bu herhalde tehlikeli bir durum değil mi?
Kesinlikle sakıncalı bir durum.
Tiroid hormonu zayıflamak için kullanıldığında veya kişi kendisi gidip aldığında ne gibi bir durumla karşılaşabilir?
Evet. Evet. Bu metodu hiçbir zaman kullanmamak gerekir. Ancak bir kişi diyet yapacaksa veya bir kilo ile ilgili bir problem varsa ondan önce tiroid hormonlarının bakılması mantıklı olur. Bunların normal olduğunu bildikten sonra diğer zayıflama metotları kullanılabilir.
Evet, tiroid hormonu fazlası kalbi yorar.
Evet.
Aslında akılda kalması gereken o.
Evet.
Sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Ardından tiroid hormonu fazla salınırsa veya az salınırsa vücudumuzda değişiklikler ortaya çıkıyor ama tedavisinde ne yapmak lazım? Ömür boyu tedavi olmak gerekir mi? Yoksa kısa süreli de olsa bazı tedaviler önerilebilir mi? Bunu kısa bir aradan sonra konuşacağız. Gerekir. Doktor İlker Abcı, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Sağlıklı yaşamla ilgili, programımızla ilgili merak ettikleriniz, soracaklarınız varsa lütfen bize yazın. Yaşamasevinci@cnnturk.com.tr elektronik posta adresimiz.